Cümleten selamün aleyküm arkadaşlar. Bilgisayarınızda en düşük donanımın hangisi olduğunu bu şekilde görebilirsiniz. Başlat menüsüne tıklayıp CMD yazarak komut istemini yönetici olarak çalıştırıyoruz. Komut istemi penceresine WinSat formal yazarak Enter tuşuna basıyoruz. Bir süre test işlemi sürecektir. Test işlemi bittikten sonra C Windows Performance WinSat Data Store klasörü içerisine giriyoruz ve en son yaptığımız işlemi görüntülemek için değiştirilme tarihine bakıyoruz. En son işlemi çift tıklayarak açıyoruz. Açtıktan sonra karşınıza bu şekilde bir pencere geliyor. Bu pencerede WinSPR yazan bölüme geliyorsunuz. Bu bölümde test işlemi sırasında bilgisayarınızın her parçasına 10 üzerinden bir puanlama yapılıyor.
Deli Petro 06 kanalına abone olmayı, videoları paylaşmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.